Yuvacık üst taraflarında karla buluştuk. Kar mutluluk demektir. O beyazlık, saflık insanın ruhunda gerçekten tarif edilemez güzellikler oluşturuyor. Bu yüzden de böyle kar yağdığı zaman iş arkadaşlarımızla birlikte hemen planlar yapıp kendimizi doğaya atıyoruz. Doğanın verdiği huzurla beraber aldığımız enerjiyle tabii ki işlerimizi daha güzel, daha enerjik bir şekilde yapmamızı sağlıyor. Bugün de yine karlı bir gün. Dün itibariyle kar yağmaya başladı Kocaeli'nin yüksek tepelerine. Biz de hemen fırsatla A T V, U T V'lerimizle beraber e, buraya uygun araçlarla beraber doğanın e, güzelliklerini kendimize bıraktık. Karın bize gelmesini beklememeliyiz. Çünkü şehir merkezine gerçekten çok fazla kar yağmıyor. Yağdığı zaman da çok çabuk e, eridiğini biliyoruz. Teknolojik şartlar, insanların kalabalığı, trafiğin olması, araçların enerjileri derken evet karlar kalmıyor. Ama e, ailenizle birlikte, arkadaşlarınızla birlikte e, on on beş dakika veya yarım saat içerisinde Kocaeli'nin e, her tarafındaki o yüksek tepelere ulaşabilir. Bu güzellikleri e, sevdiklerinizle paylaşabilir, yaşayabilirsiniz.